Didim Akbük'ten herkese selamlar. Bugün sizlere köşe konumda iki tane ev tanıtmaya geldim. İkisi yan yana toplamda 700 metrekare arsa paylarına sahip köşe konum, deniz manzaralı, sahile 1200 metre mesafede adet fiyatı 8 milyon 500 bin liradan iki tane müstakil ev tanıtacağım. Eşine, dostuna, akrabasına ya da yakın arkadaşlarıyla beraber bir yer düşüneyim diyorsanız sizlere şu şekilde bir fırsat yer getirdim. Akbük'ün en güzel sitelerinden bir tanesindeyiz. 1200 metre mesafe sonra çok güzel bir sahile sahip. Gülken sahiline çıkan bir yolumuz mevcut. Hemen yolun alt tarafında karşısında cemevi yaklaşık 500 metre mesafede. Yani önümüz otopark alanı, arka tarafımız sitenin kafeteryası. Sitenin ayrıca alt tarafta bir yönetim binasının olduğu sosyal alanı mevcut. Arka tarafında da siteye ait bir arazi mevcut. Orada da buradaki ev sahiplerinin hakları mevcut. Siz de buraya sahip olursanız bu ev sahibinin hakları size devrolacak. İleride değerlendiği zaman oradan da sizin payınız olacak. Evet, biz geldik, aracımızı park ettik. Çok güzel bir Akbük sabahındayız. Hava çok güzel. İki tane de güzel geniş bahçeli yer tanıtacağım sizlere. Site bakımlı bir site. 750 lira aidatımız mevcut. Görevlimiz mevcut. Köşe konum ve köşenin yanı olmak üzere iki evimiz şimdi sizlerle olacak. Drone görüntülerimi göreceksiniz. Giriş kattan dahi denizi görüyor. Terasından lebiderya bir deniz manzaramız mevcut. İlk köşe evimizi tanıyalım. Burası evimizin girişi. Aracımızı otoparka park ettikten sonra evimize doğru ilerleyeceğiz. Hemen yan tarafta da ortak alan bir bahçe alanımız var. Evimizin de bahçe alanı hem önünde hem arkasında olmak üzere geniş yere sahip. Evimize giriş yapıyoruz. Bir basamak çıktıktan sonra bizi evimizin arka bahçesi karşılıyor. Hemen bir arkamızda da normal caddemiz mevcut. Burası evin veranda alanı. Yan taraflı bir bağımız yok. Onun bahçesi ayrı, buranın bahçesi ayrı. Eğer ikisini bir düşünürseniz bu bahçelerde komple size ait olacak. Yaklaşık 700-800 metrekare bir alandan bahsediyorum. Köşe konumdaki evin bahçesinde yetişmiş zeytin ağaçlarımız mevcut. Gerçekten güzel ağaçlar bunlar. Verimli ağaçlar. Bütün kışlık sizin hem yağınızı hem zeytinizi sağlayacak. 8-10'a yakın bir zeytin ağacımız mevcut. Şöyle bir veranda alanımızı görelim. Evimizin dışı taş kaplama şeklinde dizayn edilmiş. Şöyle veranda alanımızı görüyoruz. Arka tarafa bakan bir balkon veranda alanımız geniş. Ön tarafımızda da aynı şekilde dediğim gibi kullanışlı bir bahçe alanımız var. Birazdan bahçeye ineceğiz. Yan tarafımızdan böyle bahçe uzanıyor. Şu şekilde ön tarafa doğru ilerleyelim. Burada şu an kamerada çıkar bilmiyorum. Buradaki alan su oluklarından yağmur suyunu aşağıya depoluyor. Büyük bir su depomuz var aşağıda. Bahçe sulama için kullanabilirsiniz. Buradan veranda alanımızdan devam ediyoruz. Burada eski tip bir Barbekü değil de normal ocak tarzında bir yer yapmışlar. Normal barbekü olarak kullanabilirsiniz. Fakat burada genelde herhalde hamur işlerini, kızartmaları, yemeklerini yapıyorlar. Burada bir tezgah alanımız var. Burada herhalde hamur açma için düşünmüş. Altta da dolap alanlarımız mevcut. Şu an bu katta çok deniz manzaramız gözükmüyor. Kısmi deniz manzaramız var. Üst katlarda komple Akbük koyunu görebiliyoruz. Bahçemizde dediğim gibi yetişkin zeytin ağaçlarımız mevcut. Pergolemiz yapılmış. Burada güzel bir begonvil ağacımız var. Şöyle evimizin bahçe alanını tanıyalım. Daha sonra hızlı bir şekilde evin içini tanıtacağım. 8 milyon 500 bin liradan pazarlıklı bir yer tanıtıyorum. İki tane yan yana. Drone görüntülerimde ikisini de göreceksiniz. Sahile de 1200 metre mesafedeyiz. Burada hafif eğimli bir yolumuz mevcut. Küçük küçük basamaklardan inip bahçe alanına geliyoruz. Hemen yan tarafımda bir depo alanımız var. Orayı da sizlere göstereyim. Şöyle açalım. Açtık mı, kilitledik mi bilmiyorum. Burası da evin depo alanı.
Tamam da Ali öbür tarafa açılıyor.
Emin misin?
Kitle.
Yok, kapı. Kapımız <laughs> öbür tarafa açılıyormuş. <laughs> Buradan çıktık, öbür tarafa girdik. Burada bir merdiven altı odamız mevcut. Depo alanımız, atölyemiz. Yan taraf burayı normal şekilde yaşanılabilir hale getirmiş. Ev sahibimiz burada kendi hobi amaçlı marangoz işlerini, zamanının çoğunu burada geçirmiş. O şekilde bir atölye tarzında bir yer inşa etmiş. Şu gördüklerimizden orayı anlıyoruz. Siz de burayı istediğiniz şekilde kullanıma çevirebilirsiniz. Buradan hemen bahçe alanımıza geçelim. Yan tarafında da yağmur suyu var. Yağmur suyunu biriktiriyorlar. Onu da bahçe alanında kullanıyorlar. Bahçe alanımıza geldik. Dediğim gibi yaklaşık 10 tane zeytin ağacımız mevcut. Çok geniş bir bahçeye sahip. En güzel yanı evimizin karşı komşuyla herhangi bir bağlantımız yok. Yan tarafla da olan ilişkimiz kesilmiş. Zaten eğer olur da ikisini bir düşünürseniz siz buradaki arayı kaldırıp kendinize tamamen müstakil bir yer inşa edebilirsiniz. İki ev sahibi de ayrı ayrı farklı kişiler. İkisi de satmak istiyor. Bunun herhangi bir başka bir sebebi yok. 8 milyon 500 bin lirada sizlere güzel bir yer tanıtıyorum. Bahçe alanımı görüyorsunuz. Bahçeyle uğraşmayı sevenler burası gerçekten size göre köşe konumda.
Zemin giriş katı değil, birinci kat ve en üst katta komple deniz manzarasına hakim. İsterseniz evimize doğru ilerleyelim. Güzel bir sahile çıkan bir mevkideyiz. Akbük merkeze yaklaşık 2 kilometre. Semt pazarına, süpermarketlere de 5 dakikalık bir mesafedeyiz. Bakımlı bir sitedeyiz. Akbük'ün tercih edilen sitelerinden birisindeyiz. Fazlasıyla avantajları olan bir mevkideyiz. Şöyle evimize doğru girelim. Yaklaşık 20-25 yıllık bir site burası. Şöyle evimize bir bakalım. Çelik kapımızı açtıktan sonra evimize giriş yapıyoruz. Geniş salon ve mutfağa sahip bir evden sesleniyorum. Buradaki malzemeleri biz çıkarmadık. Normal resimli, düzgün halini görmek isteyenleri de ayrıca yollayabilirim. Evin görünürde bir masrafı yok. Merdivenler eski tip bir ahşap. Onlara da bakacağız. Salon alanımızdan ön taraftaki terasımıza çıkan bir kapımız mevcut. Burayı daha sonra isterseniz şu alana kadar genişletebilirsiniz ihtiyaç halinde. Fakat Akbük'te bu tarz evlerde metrekaresi büyük olan bir yer sizlere gösteriyorum. Şu fazlalığı kaldırmış olsaydık burası zaten gayet açık ve kullanışlı. Mutfağımız herhangi bir masrafı yok. Ev sahibi zaten bunu sonradan yaptırmış. Güzel bir mutfağa sahip. Renkleri de hoş. Beyaz ve ahşap tonlarda size güzel bir mutfak yapmış. Evimizin girişinde şu şekilde bir vestiyer alanımız var. Mutfakla aynı renklere sahip. Burada bir merdiven altı lavabomuz mevcut. Bu şekilde gösterelim. Giriş katta misafir WC'si olarak kullanabilirsiniz. Salonumuzu gösterelim. Daha sonra sizlere nostaljik bir merdivenden üst kata doğru bir yolculuğa çıkalım. Zemin katta açık mutfak ve salonumuz mevcut. Birinci katta 3 tane yatak odamız var. Şu mesela eski çocukluğumuzun anahtarları. Birinci katta hemen merdivenden çıkınca bir ortak kullanım banyomuz mevcut. Burada duşakabinimiz, Hilton lavabomuz, aynı şekilde çamaşır makinesi yerimiz, bir WC'miz mevcut. Banyo alanımızı görelim. Oradan çıktıktan sonra hemen ilk yatak odamıza bakalım. Geniş bir yatak odası. Yani bu evlere göre geniş çünkü normalde evimizin projesinde balkon alanı bu şekildeymiş. Burada genişletme yapmışlar. Bir tane tek kişilik yatak, bir tane çift kişilik yatak sığmış. Dolap alanı da mevcut. Buraya da normal bir dolap yapabilirsiniz. Ya da orayı iptal edip buraya bir geniş gardırop koyabilirsiniz. Buradan koridorumuzdan ikinci yatak odamıza geliyoruz.
İki tane tek kişilik yatağımız mevcut. Şu alana büyük bir gömme dolap koyabilirsiniz. O evin çoğu eşya yükünü burası alır diye söyleyebilirim. Buradan balkon alanına açılan bir kapımız mevcut. Birazdan yan taraftan size deniz manzaramızı göstereceğim. Üçüncü yatak odasına gelelim. Burada da çift kişilik ana yatak odamız mevcut. Şöyle odamızı görün. Deniz manzaramıza da birlikte göz atalım. Akbük'ün en güzel sitelerinden birisinde sizlere iki tane ev tanıtıyorum. Karşımız Akbük Koyu. Terastan göreceğiniz deniz manzarası harika. Yeşillikler içinde, köşe konumda, kimseyle bağınız olmayacak bir mülk sizlere tanıtıyorum. Üst kata geçelim. Bu video biraz uzun olacak. Size tek videoda iki tane ev tanıtmaya çalışıyorum. Diğer evin çok fazla yer vermeyeceğim çünkü metrekare olarak, biçim olarak aynı. Sadece bahçe alanıyla evin genel bir turunu yapacağım sizlere. Buradan ahşap merdivenlerden, bu merdivenlerin biraz bakıma ihtiyacı var. Üst kata çıkan bir kapımız mevcut. Bugün kapılarda biraz sorun yaşıyorum. Terasımıza geldik. Terasımızın bu tip evlerdeki en güzel özelliklerinden birisi evin metrekaresinden bir tık daha büyük bir alana sahipsiniz. Burayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz bir mutfak, isterseniz bir banyo, isterseniz geniş iki tane oda yapabilirsiniz. Şu manzarayı bir görelim. Burada biz tanıttığımız yerler çok fazla durmuyor. Bu da onlardan bir tanesi. 8 milyon 500 bin liradan pazarlığa açık, yeşille iç içe güzel bir ev tanıtıyorum. Şöyle arka tarafı da gösterelim. Bu arka tarafımızda herhangi bir yapı gelme ihtimali yok. En arka tarafta bizim sevdiğimiz bir müteahhit abimizin yaptığı site var. Ayrıca şurada sitenin kendine ait bir arazisi var. Orada da siz hak sahibisiniz. Ayrıca burada sizlere gösterebilir miyim bilmiyorum kameradan. Hemen yolun aşağı tarafında 2,5 dönüm sosyal tesisi olan, şu an içerisinde yönetim binası olan bir arazide siteye ait. Orada da sizin kendinizin hakkı olacak. Teras alanımızı gördük. Bu alanı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Aynısı yan tarafta zaten kapalı. Onu da birazdan hızlı bir şekilde göstereceğim. Hadi o zaman hep beraber yan taraftaki evde buluşalım. Birinci evimizden, köşe konumdaki evimizden çıktık. Hemen yan taraftaki evimize doğru ilerleyelim. Drone görüntülerimizde oldukça yer vereceğiz evimize.
Diğer evimize doğru ilerliyoruz. Evimizin dışında da zeytin ağaçlarımız mevcut. Bu yan taraftaki bakacağımız eve ait. Evet, girişimize geldik. İkinci evimizin girişinde bizi bir asma ve asma çardağı karşılıyor. Buradan merdivenlerden aşağıya doğru iniyoruz. Sağlı sollu çiçeklerimiz mevcut. Bahçe alanında oldukça zamanını geçirmiş bir ev sahibimiz var. Karşı tarafta çok güzel bir ocak yapmış. Yan tarafında mangal yapabileceğiniz bir alanımız mevcut. Burada da benden yaşlı bir zeytin ağacımız mevcut. Buraya çok güzel bir atmosfer katmış. Şu an biz bu ağaçları artık yeni moda iyi bir fiyatlara gidip bonsai zeytin ağacı alıp villaları süslüyorlar. Bizde orijinal bonsai zeytin ağacımız var diyebiliriz. Güzel bir bahçe alanı. Burada çoğu zamanınızı geçirebileceğiniz bir alanımız mevcut. Evimizin etrafı komple pergoleyle çevrilmiş. Hemen arka tarafta büyük bir teras alanımız mevcut. Buraya istediğiniz şekilde bahçe mobilyalarınızı koyabilirsiniz. Arka cepheye bakıyor. Bu yön kuzey cephesi. Güneşimiz sağ taraftan bize göre doğuyor. Bu evi bahçeden biz başlayalım. Daha sonra hızlı bir şekilde evin içinde tanıtacağım. Yine eğimli bir bahçe alanından aşağı doğru iniyoruz. Şu an buranın anahtarı yanımızda değil. Burada açık mı acaba? Burada daireye çevrilmiş bir odamız mevcut. Anahtarı yanımda olsaydı size gösterirdim. Bunu bir deneyelim. Bu da kilitli. Alt katta burada bir odamız mevcut. Şu an anahtarı yanımda değil. Yaşanılabilir bir odamız mevcut. Misafir geldiği zaman onları burada konaklatabilirsiniz. Klimalarına kadar takılı. Hatta odun kömür sobası da mevcut. Arka taraftan ziyade ön tarafta da bir bu şekilde bir kamelya alanımız mevcut. Bunları hep kendisi uğraşıp yapmış. Şu şekilde devam ediyoruz. Burada yan tarafımızda depolama alanları mevcut. İncir ağacımız, zeytin ağaçlarımız, genişçe bir büyük bahçemiz mevcut. Şöyle evin dışından bir görünümünü gösterelim. Toplamda 3+1, alt katta da bir ayrı odası olan, ayrı yaşanılabilir bir odası olan bir yer tanıtıyorum. Evet, 8 milyon 500'den pazarlıklı iki yerimizi geziyoruz. Toplamda dediğim gibi yaklaşık 700 metrekare bir arsaya sahip bir yerdeyiz. Burada da kışın şu şekilde ateşinizi yakabileceğiniz bir kazan yapmış. Bahçe geniş olunca istediğiniz şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Tabii yeni alacak ev sahibi buraları güzelce bir derleyip toplar. Daha sonra burada çok çok güzel vakitler geçirebilir.
Şöyle evimize doğru gidelim. Buradan girelim. Ön tarafına oradan çıkalım. Şöyle hemen. Çok detaylı anlatmayacağım. Çok vaktinizi almayacağım. Salon alanımız ve mutfak alanımız videoda gösterelim. Burada da aynı şekilde bir ön terasa çıkan kapımız mevcut. İki evin arasından ve terasından şu an deniz manzaramız hakim. Ama bu yeşillerin arasında denizi buradan görmesek ne olur diyoruz. Üst kata doğru çıkalım. Merdivenlerimiz yeni yapılmış. Burada bir merdiven altı WC'miz mevcut. Onu da gösterelim. Hızlı şekilde siz evimizi izleyin. Biz yukarıya doğru çıkalım. 3 tane yatak odamız var. Burada ortak kullanım bir banyomuz mevcut. Evin herhangi bir masrafı yok. Sadece bence duvarlarına güzel bir boya yapıldıktan sonra hemen yaşamaya başlayabilirsiniz. Aynı şekilde odamız büyütülmüş. Çift kişilik yatağımız, tek kişilik yatağımız mevcut. Arkaya açılan büyük bir camımız mevcut. Burada alt kata sıcaklık soğukluk inmesinde bir kapı koymuş. Bir yatak odamız burada. Diğer ana yatak odamıza da gelip bakalım. Şöyle. Yan taraftaki evle aynı şekilde bir deniz manzaramız hakim. Burada pergolemiz mevcut. Hemen terasa çıkalım. İki tane yan yana ya da ikisi ayrı ayrı şekilde satılık bir ev tanıtıyoruz. En üst katımız bizim buradaki kapalı. Pergolenin üstünü kapatmış. Bu şekilde kapalı bir alan elde etmiş. Yan tarafta bahsettiğim yerin bir tık benzerini yapmaya çalışmış. Buraya lavabo alanı konmuş. En üst katı siz tabii bunu daha da güzel hale getirebilirsiniz. Burada büyükçe bir masamız var. Bir kömür kuzinemiz burada mevcut. Burada büyük bir L koltuğumuz mevcut. Bu alanı istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz. Şuradan deniz manzaramıza bakalım. 8 milyon 500 bin lira iki tane ayrı ayrı yer tanıttık sizlere. Akbük'ten herkese selamlar. Bizi takip etmeyi ve takipte kalmayı unutmayalım. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Nefes nefese kaldık. Hoşça kalın.